Değerli izleyenler, bugünkü beraberliğimizde yüksek tansiyon, el ayak üşümesi, el ayak uyuşmaları, damar sağlık sorunları, kanda pıhtılaşma, kısmi felç ve baş ağrısı, baş dönmesi problemlerde sarımsak kapsüllerinden nasıl yararlanabildiğini anlatmaya çalışacağım. İlgili takip ederseniz bu size önemli kazanımları ve yaşadığınız problemleri aşabileceğinizi, yani ömür boyu hap kullanmaktan kurtulma şansını sarımsak kapsülleriyle nasıl sağladığımızı anlatmaya çalışacağım. Öyleyse insanlık tarihiyle beraber var olan sarımsak şimdi ekstratı kapsül hap şekline getirip kullanımı pratik hale sunulmuş tarzıyla sarımsak kapsülleri. Allisin maddesi var içerisinde. Kanın sulandırılarak kan deveranı hızlandırması ve dolayısıyla da vücuttaki nihai noktalara kanın sirkülasyonunu temin etmesi ve oradaki problemin vücudun kendi değerleriyle aşmasını temin etmesini sağlayan imkanlar. Bu da Dünya Sağlık Örgütü standartı, FDA onayı. Şu belgelerde görüldüğü gibi FDA onayı Amerikan Sağlık Standartı, CMB standartı, Avrupa Birliği standartı. Helallik belgesi, her ürünün üzerinde damgası var. Helallik belgesi son derece önemli diye düşünüyorum. Sonra ISO 22000 kalite belgesi. Ağzı bağlı, üstü damgalı helallik şeyiyle beraber ve son kullanma tarihi mücadele. Buradan da şuraya gelmek istiyorum. Riske girmeden uygulanan tedavi devam ederken tansiyonum var deyip ömür boyu hap kullanmanıza gerek yok. Sarımsak kapsülü diye Allah'ın bu nimetinden 3-4 ay gibi bir süreçte yararlanılmak o problemlerden sizi kurtaracaktır. Kandaki pıhtılaşmayla alakalı, yani damar tıkanıklıkları, yani kısmi felç, yani mesela el ayak üşümeleri, yani şeker hastalarında miyopati diye adlandırılan el ayak uyuşmalarında kılcal damarlardan kanın yürümesi ve dolayısıyla bu sonucu almamız çok mukadderdir. Çok yüksek orandadır. %90'dır başarı şansı. Bunun da böyle olduğu çok önemli bir bilgi daha ifade ediyorum. Bunun da böyle olduğu birinci uygulamada belli olur. %90 dedim başarı şansını. Evet. Tekrarlıyorum, %90'dır başarı şansı. Ama olacak mı olmayacak mı? Sen bunu 6 ay kullan. 6 ay sonra görüşürüz demiyorum. Ya peki? Birinci hafta, ikinci hafta. Hele hele kan grubu negatif olan olaylarda muhataplarımızda bu sonuç çok mukadderdir. İkinci haftadan itibaren sonuç ortaya çıkar. Sarımsak kapsülü.
Fakat kişinin yaşı, kan grubu ve tahribatın boyutu zamanı gerektirecektir. Mesela el ayak üşümeleri ile alakalı bir defa bir ay ürün kullanmak meseleyi çözebilecektir. Ama eğer aynı insanda el ayak üşümeleriyle beraber nöropati hali varsa, aynı insanda yüksek tansiyon varsa o zaman da bu sarımsak kapsüllerini 3-4 ay kullanması lazım gelecektir. Ama dikkat çeken nokta risk yok. Doğru. Risk sıfır. Bunun karşılığında faydalanma oranı %90, birinci ayda da faydalanıp faydalanmayacağı belli olacaktır. Yani bu çalışmalar onu buna katacaksın, bunu bundan kaynatacaksın tarzında eski mütevazi tarzda amatörce bir çalışma değil. Ya peki profesyonelce uluslararası standarda havi fizyoterapi ilmine dayalı ve laboratuvar ortamı da üretim kapasitesiyle sunulan bir çalışmadır. Ondan dolayı tanımanızı ve yararlanmanızı sarımsak kapsülleri insanlık sağlığıyla beraber insanların tarihte de bu böyleydi. Biliyor musunuz? Panama kanalında ilk defa grev yapılmasının sebebi üretici firmanın işçilere sarımsak vermemesi sonucu kitlesel hastalıkların meydana gelmesinden kaynaklandığını biliyor muydunuz? Mesela firavunların piramitleri yaptırırken sağlıklı ve hızlı üretim yapabilmek için sarımsak kapsüllerinden yararlandıklarını biliyor muydunuz? Mesela Bizans ve Roma askerlerinin daha güçlü savaşa katılabilmeleri için sarımsaktan yararlandığını biliyor muydunuz? Ama şimdi günümüzde sarımsağın kokusunun zahmetini yaşamaya gerek yok. Sarımsak kapsülü ekstratı kokudan arındırılmış. Şimdi sarımsağı yersen yiyebilirsin ama ondan vücudun yararlanma emilimi %30'lar seviyesinde. Çünkü insanın midesinde, sindirim sisteminde asetik ortamda emilim yapma şansı çok düşük oluyor. Ekstratı bağırsaklarda çözündüğü için kokudan kurtarıyor. Artı asetik ortamda olmadığı için de emilimi %80-90 mesafesine çıkabiliyor. Ondan dolayı da hemen her türlü sağlık sorununun temelinde de hepimizin de bildiği gibi sağlıklı kan devranının zuhur olmamasından kaynaklanıyor. Nihai hücrenin sağlıklı beslenememesi, kırmızı kan gidecek, mavi kan geri gelecek, oksijen ve besin maddesi gidecek, toksikler ve antioksidanlar gerisin geriye gelecek. Yani dolayısıyla bu sirkülasyon temin edilmezse şayet anatomik yapıda problemler peşi sıra geliyor. İşte bu açılım için Damarların sağlıklı görev yapması ve sonuçta da muhtemel risklerin, sağlık sorunun ortadan kalkması çok mümkün olabiliyor. Bu sarımsak kapsüllerini küçükten büyüğe her aşamada, her yaşta insanımız kullanabilir. Hiçbir riski olmadan kullanabilir. Ayrıca tabii ki hayat devam ediyor. O zaman da eğer uygulanan bir tedavi sistemi varsa tedavi sistemini aksatmaz sarımsak kapsülleri. O yapılan çalışmalardaki yani toksiklerin temizlenmesi bakımından ayrıca sarımsak kapsülleri o tedavi sisteminin faydalarını belirginleştirir. Yani faydasını ortaya çıkarır. Yan tesisini temizlenir ya, evet. O zaman da faydasının belirginleşmesi bakımından. Mesela baş ağrılarında, migrende, sinüzitte, mesela kulak uğultularında son derece önemli. Beyin embriyonu içerisindeki kılcal damarın sağlıklı çalışması, bu anlamdaki tahriş ve tahribatın izale edilmesi %90 ihtimalle çok mümkün olacaktır sarımsak kapsülleri. Mesela yine çok önemli diye telakki ettiğimiz ritim düzensizlikleri kalple alakalı. 46 yaşında devlet demir yollarında görevli olan kardeşimizin 3-4 ay gibi kısa bir zamanda 30 senedir zahmetini çektiği problemde 3. 4. ayın sonucunda kendi doktorlarının tevsikiyle sorunun nihayetlendirdiğini yaşayarak gördü. Öyleyse bilip faydalanmak, yararlanmak şimdi sizin için de çok mümkün olacaktır. Hiçbir riske girmeden takip etmenizi, yararlanmanızı, faydalanmanızı kalbi duygularla ifade etmek istiyorum. Daha sonraki çalışmalarımıza karşılaşıncaya kadar sağlıklı, mutlu, hayırlı günler diliyorum efendim. Teşekkür ederim.